Evet, şimdi üç test yaptım toplamda. Şuraya yaptım. Buradan sonrasını işlemedik. Bu yüzden buraları yapmadım. Bu arada birazcık hasta olabilirim. O yüzden sesim kötü geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Her neyse, şimdi burayı da yaptık. Artık matematikte işimiz bitti. Hemen yaptıklarımı maddemden işaretliyorum.
Bu arada bugün markete de gideceğiz. Çünkü evde yiyecek olarak pembe hiçbir şey yok. Ben de sizin için markete gideceğim. En çok da zaten market kısmı için heyecanlanıyorum.
Şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşık iki saat olmuştur geleli. Bir buçuk iki saat. Saat şu anda sekizi tam olarak çeyrek geçiyor. Size marketten aldıklarımı göstereceğim. Kırtasiyeden aldığım şeyleri gösteremeyeceğim çünkü poşet yanımda değil. Ben de evde değilim. Babaannemlerdeyim. Her neyse, kısaca size şimdi marketten aldıklarımızı göstereyim. Sakız, lollipop, marshmallow, kanka boy, waffle cake, çilekli süt, moka, çikolatalı kaplamalı orman meyveli kek, frambuazlı çokofest, susamlı çubuk kraker. Aldığım şeyler bu kadar. Bunlar sadece pembe olanları, zaten diğerlerini boş verelim. Biraz sohbet etmek istiyorum.
Evet, şimdi eve geldim. Size kırtasiyeden aldığım şeyleri göstereceğim. Sonra da videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ee, aldıklarımı göstermeden önce bir şey demek istiyorum ki çok bir şey almadım. Çünkü Çünkü bir sürü şeyimin olduğunu <laughs> düşünüyorum. Tabii tek kelimeyle her şey tıkırında değil. Ama bazı şeylerimin fazlasıyla olduğunu düşünüyorum. Gerekli gereksiz. O yüzden çok bir alışveriş yapmadım. Gereksiz bir alışveriş olmaması için. Bir silgi aldım. Silgimi kaybettim. Uç aldım. Ve çok severek, hoş, hoşlanarak aldığım bir şey gösteriyorum. Sert kapaklı, çizgili, seksen yapraklı bir defter aldım. Bakın burada şey de varmış. Ben de bunu yeni fark ettim. Bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.